Hepinize merhaba arkadaşlar. Maceralı köy İrem ve Adahan'lı. Hiç böyle Adahan yoktunuz. Şöyle falan bir şey gerçekten. Böyle markalı bir şeyimiz var fakat telif yiyeceğimize göre yani göstermiyoruz. Bu Ömer'in ya bu yaşta çocuğun şey mi olur diyorsanız.
Bir saniye saçıma bakabilir miyim?
Örümcek adamla. Anne erkek gibi olmuşsun.
<laughs>
Şey var ya, Sabriye mi ne vardı Survivor'da onu.
Küçük bakacağım.
Ona benzemişsin.
Nerede bakacağım?
Sabriye'ye benzemişsin.
Sabriye'ye benzemiş.
Aynen.
Mor Sabriye'ye. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar hakaret ediyor gerizekalı. Ondan sonra telifi ben yerim. Neyse boş verin. Öyle böyle böyle. Hemen yapalım.
Saçımı düzeltelim.
<laughs> İlk öncelikle göstereyim la.
Bakalım da.
İlk öncelikle böyle bir rujumuz var. Valla telif yiyeceğimde çok korkuyorum.
<laughs>
Şöyle iki tane kalemimiz var. Hadi yazıyorlar ikisi de. Şimdi mal bir tane kalem var. Böyle bir markalı bir silgimiz var. Ama markası tabi silinmiş.
Çekil. Çekil oğlum, çekil.
O yüzden telif yemem.
Ömer çekil. Oğlum üstümü kirletme. Kalk buradan.
Göstersem ne olacak kalemi?
Kalk. Kalk.
Ananı. Lan çocuğun ağzına nasıl yapmış? <laughs> Toka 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 toka. Şöyle kalemlerimiz var. Şöyle göstereyim. Böyle kalemlerimiz var. Kuş kalemlerimiz falan. Böyle vallahi telif yiyeceğim diye çok korkuyorum. Şöyle bir kalem tıraş var. Kalem tıraş, kalem tıraş yazıyor. Kalem tıraş. Böyle uçlu kalem var fakat önü yok. Önü yok lan. Ceren sana uçlu kalem hediye ediyorum.
Ne?
<laughs>
Oh, oh. <laughs> Tablo takıldı.
Arkadaşlar Ceren'in takma adını söyleyeyim size, şerefsiz.
Ömer. Gel oğlum gel.
Yok. Bugün çok şerefsiz bir şey yapacağım.
Gel oğlum, çekil. Çekil şimdi.
<laughs> Şöyle boy kalemlerimiz var. Böyle açmak istemiyorum. Çünkü çok dağınık yani. Sonra çok fena topluyorum. İçinde salak bir silgi var. Göstermeden olmaz, göstermeden olmaz. Mal şöyle bir tane mal bir silgi var.
Evet. Şimdi ben tanıtayım mı? Hayır, sonra bunu tanıtayım.
O tanıttım.
Bunu ben tanıtayım.
Hayır lan! Marka gösterme bebe!
Artık göstermiyoruz bebe.
Ne ağzını gördüler arkadaşlar, gördünüz mü? Ama bana küfür etmeyin, ona küfür edin.
Burada da bir şey var.
Suç ona, aynen bu benim kardeşim.
Ömer.
Boyalar
Ömer gel bakalım. Arkadaşlar. Ömer'imiz geliyor.
Bunun yüzünü göstermeyelim, bunun yüzünü göstermeyelim.
Ömer.
Bunun yüzünü göstermeyelim.
Ömer'imiz.
Ay gördüler bile. <laughs> Neden? <laughs> Çocuk.
Oynuyor.
<laughs>
Zıplıyor. Hoppa.
Anam. Neyse. Arkadaşlar tanıttım mı lan?
Hayır, bu var.
Markalıyı tanıt. Heh.
Evet arkadaşlar, bunu tanıtıyoruz.
Tamam be.
Evet Ömerciğim, biz tanıtıyoruz bunu.
Ya tamam be, düşük pil deyip duruyor.
Bunun içinde uçlu.
Zaten şarjda çekiyoruz. Arkadaşlar bunu da diğer video görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı. Bu ne?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
15 bin arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.